Başladı.
Evet. Neredeyiz şu anda?
Şu anda İstanbul'dayız. Bacanak.
Çamlıca'dayız.
Evet.
Nasıl gidiyor?
Müthiş.
Manzara güzel. Biraz hava bulutlu ama idare ediyoruz artık.
Evet. Evet. Manzara müthiş. Harika bacanak.
Evet. Şurada Boğaz Köprüsü'nü görüyorsun değil mi?
Evet. Evet, görüyorum.
Boğaz Köprüsü var.
Evet.
Şu tarafa çek abi. İşte Küçük Çamlıca.
Evet.
Şurası dön abi, dön dön dön. Ataşehir.
Evet.
Şurası Ümraniye.
Evet.
Ondan sonra şu tarafa doğru dönelim. Şimdi vatandaşlar bu videoyu izlerken başı dönebilir biraz.
Evet.
Şuralar sahil kesimi.
Evet.
Fatih Sultan Mehmet Köprüsü de ileride bayağı. Burası biraz görünmeyebilir. Hava puslu çünkü.
Evet, evet, aynen.
Şurası Büyük Çamlıca'nın olduğu yer. Aşağısı Büyük Çamlıca Sosyal Tesisler. Gayet manzara güzel.
Evet.
Ben alayım şunu şöyle bir. Evet, şöyle aşağıya doğru çekelim biraz. Yaklaşık 80 metre falan bulunduğumuz mevki. İşte şanlı Türk bayrağımız. Boğaz Köprüsü. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü. Şurada cami inşaatı devam ediyor halen. Aşağıya doğru çekelim şöyle bir.
Yavaş yavaş sis dağılıyor.
Evet. Altunzade, Kısıklı aşağısı. İşte Kadıköy. Acıbadem. Öyle devam ediyor.
Devam ediyor.